Faruk? Faruk? Hayatım? Ne oldu? Hı?
Annemle Garip berabermiş. Şaşırmadın. Biliyordum.
Biliyordum, bir süre önce duydum, yani gördüm tesadüfen. Annen de ben kendim söylemek istiyorum deyince ben de tabii...
Ne kadar kısa bir süre önce. Ne zamandır var bu ilişki? Biz ne zamandan beri bu evin içinde ayakta uyutuluyoruz?
Ne biçim lafı Faruk ya? Allah Allah, kadın kendi söylemek istedi. Ben ne yapayım? Ne yapayım yani? Senden korktuğu için söyleyememiştir. Ne kadar zor bir şey yapmaya çalışıyor, farkında mısın? Ne dedin kadına? Ne söyledin? Nasıl dinledin acaba?
Neden koşa koşa o kulübeye gittiği belli. Reyhan onları görmüş, tamam mı? Sonra bize söylemekle tehdit etmiş. Sonra kavgaya falan tutuşmuşlar. Öyle şeyler geveledi durdu.
Ya geveledi ne demek ya? Sen anneni dinlemiyor musun? Karşındakini dinlemiyor musun sen?
Neyi dinleyeceğim ya? Neyi dinleyeceğim Süreyya? Eğer o kadın görmeseydi, bırak görmeseydi, eğer o kulübe yanmasaydı bizim bunlardan hiçbirinden haberimiz bile olmayacaktı.
Ya
Allah bilir aralarında ne konuşup ne anlaşacaklardı. Al takke ver küllah, Allah bilir ne pazarlıklar dönecekti.
ne biçim konuşuyorsun Faruk sen ya? Anneni tanımıyor musun hiç? Tanımıyor musun? Ne biçim konuşuyorsun? Ya bir şey söyleyeceğim sana. Senin verdiğin tepkiye bakar mısın? Kadın çarpı 4 bununla uğraşacak. Kolay bir şey mi sanıyorsun? Ya niye bu evde en ufak insani bir duygu bu kadar büyük bir sorun haline dönüşebiliyor? Ben anlamıyorum.
Süreyya, bu ilişki yeni değil, tamam mı? Yeni değil, evveliyatı var. Benim kafam çok karışık bu konuda. Çok karışık. Hani ailenin değerleri, hani Boran soyadının önemi, kıymeti nerede? Sakın, sakın annemle arama kimse girmesin, tamam mı? Kimse onu korumasın. Sakın annemle arama girme Süreyya. Sakın annemi bana savunma.